Evet değerli kardeşlerim, yeni bir haftadan hepinize merhabalar. Bugün iki tane misafirim benimle birlikte. Normalde tercih yaparken video çekecektik ama tercihlerimizi yaptık. Fakat tercihlerimizi yaparken birkaç bir şey dikkatimi çekti. Onlarla bunun üzerine konuşmak istedim. Beni kırmadığınız için öncelikle size teşekkür ediyorum. İki öğrencimin de tercih listesini zaten tamamlamış bulunmaktayız. İsmail, istersen bir kendini tanıt.
Ben İsmail, yeni mezun oldum. Sayısal öğrencisiyim. Sıralamam 39.000. ODTÜ fizik istiyorum.
Gelmiyor vicdansız.
<laughs> Yani evet. Zor ama deneyeceğiz şansımızı.
Deneyeceğiz şansımızı.
Yaptık tercihlerimizi.
Çok güzel kardeşim.
İsmim Ahmet. Ben de yeni mezun oldum. Sayısaldan girdim sınava. Sıralamam 44.000. Sıralamama göre istediğim bölüm gelmiyor. Yani geliyor ama istediğim üniversite gelmiyor. O yüzden kendime göre bir şeyler baktığım zaman Galatasaray Matematik daha çok hoşuma gitti. Şu an ilk tercihime Galatasaray Matematik yazdım. Umarım gelir. Tercih sonuçları açıklanmasını bekliyoruz şu an.
Ülkenin geleceğinde fizik ve matematik size emanet olursa gözüm arkada kalmaz kardeşlerim. Senin fiziği istediğin kadar ben hiçbir şey istemedim herhalde yani. Bak buna şahidim. Adam Fransızca matematik yazmış. Yani bu takdir edilebilecek bir şey. Ben seni takdir ediyorum. Fransızcamız ne derece Ahmet?
Fransızca Allah'a emanet. Hiç yok.
Gidince halledeceğim diyorum.
<laughs> Gidince göreceğiz.
Ama ben sana zorluğunu söylemiştim. Sen dedin ki hocam üstesinden gelirim.
Evet, kendime güveniyorum o konuda.
Helal olsun sana kardeşim. Şimdi ben onlar için 3 tane soru hazırladım. Çünkü her ikisinin tercih listesinde de inanın, yani bu çok fazla öğrencide denk oluyor ama bazıları da bizzat yaşadığı şehri yazıyor. Her ikisinin tercih listesinde de özellikle bana da yazdırmadılar. Kendi yaşadıkları şehir, yani Bursa yok. Doğru mudur?
Evet, evet.
İlk sorumu şöyle Ahmet sana yönelteyim. Neden başka şehir? Bize bununla alakalı düşüncelerini söyle kardeşim.
Çünkü 18 yıldır aile baskısı kaldırma, <laughs> aile baskısı içinde yaşıyoruz.
Evet.
Artık bir rahat takılmak istiyorum mesela. Arkadaşlarımla gece dışarı çıkmak, istediğim zaman eve gelmek. Sabah istersem sabah parkta kalırım. Arkadaşlarımla mutlu olayım, sosyal aktivite yapayım.
Evet.
Ama bunları yaparken de bana karışan birisi olmasın istiyorum.
Yani sen diyorsun ki beni bir salsınlar da ben akayım yani.
Aynen öyle hocam.
Ahmet, Bursa'da da çok farklı yaşadığını düşünmüyorum kardeşim, doğru mu? <laughs>
Bursa'da çok farklı yaşadığımı son sene birazcık saldılar. Onda da yine sıkıntılar yaşıyorduk.
Anladım. Onda da 44 bininci oldum diyorsun yani.
<laughs> Evet.
Beni salmasalar ben 30 bine girerdim. <laughs> Tamam, anladım kardeşim. Yani genel olarak zaten çoğumuzun aklında hep bu vardı. Ben de mesela şehir dışına giderken bunlar kesinlikle gelmiştir insanın aklına. Sıkıntı yok. Yani doğru olan şeyler. Yanlış eylemler belki ama aklımıza gelen doğru şeyler bunlar. Sen peki neden başka şehir istiyorsun İsmail?
Aynı şekilde aile baskısı biraz çok fazla yani. Ben bu son sene rahatladım yani. Şu an hani ben sürekli oyun oynayan bir insandım küçüklüğümden beri.
Ne oynuyorsun?
LoL, CS.
Knight oynadın mı?
Yani bir kere denedik.
Tamam.
Beceremedik ama olsun.
Tamam kardeşim.
Ya ben bu sene benim babam biraz rahat bıraktı. Hani tahmin etmiyordum böyle bir şey olmasını.
Rahat bıraktı derken sınavdan sonra mı, sınavdan yani sınava hazırlanırken mi? Onu bir vurgulayalım.
Sınav hazırlanırken de rahat bıraktı yani. Yani oyun oynadığımda da bana çok fazla yüklenmedi. Hani çok fazla oynuyorsun falan derdi. Engellemeye çalışırdı ama bu sene bunu yapmadı. Ben şaşırdım biraz. Neden böyle yaptığını bilmiyorum. Bu yüzden işte ben de şehir dışını istiyorum biraz. Ben gece eve çok geç gelmiyorum. 11'de gelsem bana kızıyor. Ben bunu anlamıyorum pek fazla. Sonuçta ben artık kaç yaşına gelmiş adamım.
Ya sonuna kadar haklısın. Bak bu yollardan hep geçtik arkadaşlar.
<laughs> Ama babam izlemezse memnun olurum. Yani <laughs> bir sevinirim açıkçası.
Üzülür mü bu videoyu izlese baba?
Ya üzüleceğini sanmıyorum da aramızda bir tartışma olabilir.
Tamam, o zaman ikinize de teşekkür ediyorum ilk sorumu cevapladığınız için. Ben ikinci soruma geçmek istiyorum. Bu sefer Ahmet müsaadenle İsmail'le başlayayım. Ya da konuştun yoruldun, sana geçiyorum. İstediğin bir bölüm için istemediğin bir şehre gider misin? Ya da çok istediğin bölüm için istemediğin şehre gider misin?
Yok, gitmem hocam. Şu an zaten istediğim bölüme tutan şehirler var ve ona rağmen yazmayacağım tercih listeme. Ama şöyle diyebilirim. İstediğim bir üniversite için pek istemediğim bir bölüme gidebilirim. Mesela Boğaziçi'nde mühendislik yerine matematik tutsa matematiğe giderim. Mühendislik istememe rağmen.
Atıyorum hadi. Boğaziçi'nde çevre mühendisliği olsa gitsem desen gider misin?
Evet, kesinlikle giderim hocam.
Boğaziçi'nde olsun da hocam taştan olsun benim için.
Çünkü akademik kadrosu çok yüksek, çok iyi. Yurt dışı imkanları çok iyi. Staj imkanları çok iyi. Benim için bunlar önemli. Dediğim gibi önceden de sosyal hayat da önemli. Zaten orada da var bildiğimiz üzere.
Öyle bir anlattın ki Ahmet. Hadi kalkın gidiyoruz baba. <laughs> Boğaziçi'ne gidelim. Orada oturalım yani. Sen ne düşünüyorsun bu konuda İsmail?
Hocam yani okul imkanları çok iyiyse şehrin bence önemi yok. Yani Boğaziçi Van'da olsa Boğaziçi'ne ben giderdim.
<laughs> Hayır da o Van'ı sansürlüyoruz Fatih, tamam mı?
O okulda okuduktan sonra şehrin bir önemi olmaz. Çünkü o okula bağlı kalacaksın zaten.
Yani o da senin düşüncen. Ama bana sorsalardı böyle bir soru gerçekten çok istediğim bir bölüm için istemediğim bir şehre gider miydim? Galiba ben giderdim Ahmet ama gittikten sonra da pişman olurdum. Çünkü ben kendimi biliyorum. Giderdim pişman olurdum. Sen en azından netsin gitmem diyorsun. Sen de giderdin paşalar gibi okurdum diyorsun yani. Tamam, bu güzel. Üçüncü ve son sorumu soruyorum. Gittiğim üniversitede hocam bana ortam lazım. Gezeceğim, tozacağım, takılacağım, kaliteli bir arkadaş çevresi, güzel insanlar, yani böyle gidebileceğim güzel mekanlar olsun mu dersin? Yoksa bana bir bilgisayar bir de LOL yeter mi diyenlerdensin.
Ortam olması lazım hocam.
Neden?
Ne kadar bilgisayara düşkün olsam da çünkü hani ben arkadaşlarımla vakit geçirmeden çok haz alamıyorum. Bu bilgisayarda da böyle hani arkadaşlarımla oynamazsam hiçbir şekilde zevk alamam.
Bir de tanıdığım arkadaşlarımla olursa daha iyi olur diyorsun.
Evet.
Ortamdan kastettiğin şey sadece arkadaşlarınla oyun oynamak olmasa gerek.
Arkadaşlarımla herhangi bir aktivite yapabilirim. Benim için fark etmez. Onlarla olduktan sonra herhangi bir şeyin önemi yok.
Gittiğin şehirde yeni tanışacağın insanlarla yapmak istediğin aktiviteler arasında neler var?
Batak atmak.
Kesinlikle.
Batak atmak. Başka?
Okey.
Okey.
Bunlar dahil.
<laughs> Biraz daha böyle daha farklı böyle yani modern yani 2020 yani yeni 20. yüzyıla özel bak kitlendim yani, anladın mı? Batak okey. Daha böyle farklı şeyler ne olabilir mesela?
Ya ben tiyatroya gitmeyi severim ama arkadaş çevremden giden pek olmadığı için <laughs> bana mümkün olmuyor.
Anladım ama senin için ortam önemli yani.
Evet.
Teşekkür ediyorum kardeşim. Aynı soruyu sana yöneltiyorum kardeşim.
Tamam hocam.
Gittiğin üniversitede sana ortam mı lazım yoksa bana bir bilgisayar, bir LOL yeten diyenlerden misin?
Hocam benim bilgisayarla pek bir aram yok zaten. Sosyal aktiviteler daha çok hoşuma gidiyor. Kampüste arkadaşlarımla muhabbet etmek bile bilgisayardan daha iyidir bence.
Benim için yeterli diyorsun yani.
Evet, arkadaş ortamı bence çok önemli. Arkadaş, sosyal çevre. Zaten üniversiteden sonra birbirimizle bağlantılı olacağız. Başkaları mesela, ben bilgisayar mühendisi okuduğum zaman endüstri okuyan arkadaşımla bir bağlantım olacak. Birbirimize karşı, birbirimize yardımlarımız olacak.
Tabii buna çok kesinlikle katılıyorum arkadaşlar.
Destek çıkacağız.
Okuduğunuz üniversitede kurmuş olduğunuz network çok çok önemli bir şeydir. Bundan emin olabilirsiniz. O yüzden sadece kendi fakültelerinizden insanlarla değil de dışarıdan birçok fakülteden insanla kesinlikle tanışmanız ve güçlü bir network ağı kurmanız lazım. İkinize de çok çok teşekkür ediyorum bugün buraya geldiğiniz için. İnanın benim çektiğim en eğlenceli videolardan birisiydi. Samimiyetimle söylüyorum. Tercihlerinizi yaptık. İnşallah ODTÜ Fizik yerleşeceğiz. Galatasaray Fransızca Matematik yerleşeceğiz. Kaçtı oranın sıralaması?
40 bin.
40 bin yani inşallah gelecek. Üniversitede de çok güzel, çok saygılı, çok kültürlü bir ortamınız olacağına eminim. Size çok çok teşekkür ediyorum. Ben ricamdır kameraya doğru bir el sallayabilirsek vedalaşalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada lütfen eksiklerimiz tabii oluyor ama kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.